Bir kuple şeriat fest vereceğim size arkadaşlar. Bu kim? Yine bir şeriat festçi hocamız fetvada bulunuyor. Efendim kadının kocası sevişmek istiyorsa uçağa bile binecek olsa uçağa binmesin diyor. Kocasıyla sevişsin diyor.
Bazı zamanlar bu hususta vebali var mıdır demiş. Mesela bu hocam kendi çok yakın akrabalarımdan birisi yaşıyor. Çağırıyorum diyor, sırtını dönüyor diyor, gelmiyor diyor vesaire diyor mesela. Hanımı için diyordu. Ama aynı şekilde hanımının da bey üzerinde hakkı var mı? Veyahut da bunlar hocam uzaklaştığı zaman bir vebal var mı? Bunu hocam lütfen bir anlatır mısınız?
Hocam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kişinin eşi, yani hanımlar için bu ifadeyi buyuruyor. Yolculuk yapacaklar, hazırlanmışlar, arabaya binip gidecekler bir yerlere. Bu durumda dahi olsa, örneğin havalanına gidecekler, yarım saat sonra kalkacaklar. Yani bu şekilde olayı düşünmek lazım. Bütün yolculuk hazırlıkları yapılmış. Bu şekilde dahi olsa beyi diyor davet ettiği zaman beyinin davetini icabet etmesi lazım buyuruyor.
İşte efendim neymiş? Hoca istediği zaman karısı sevişmek zorunda diye. Burada tabii şey de olmuyor yani mesela koca kadın istemediği halde ırzına geçti, o da suç sayılmıyor. Ya yemeğini vereceğim, şeyini yapacağım diyor ama sapkın olanlar LGBTİ bireyler arkadaşlar, yerseniz. Abi bunlar 7/24 seks konuşuyor adamlar. Kim kimle nasıl sevişsin, kim kime nerede nasıl versin, o ona öyle verirse bilmem ne mi olur, o buna böyle... <laughs> İnanılmaz bir şey ya. Ama sapkınlık şeyden geliyor, LGBT bireyden geliyor abi. Uçağa diyor gidecek olsa bile, uçak nereden aklına geldi be adam, ne uçağı ya?